Herkese merhaba, ben Nazlı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tiyatro vlogu çekiyorum. Şimdi evdeyim. Makyajımı yaptım, giyindim. Şimdi annem yemek bırakmıştı. Yemek yiyeceğim. Sonra çıkacağız. Sizi de götüreceğim. O zaman oyalanmayalım, videoya geçelim. Bu pilav niye böyle gözüküyor?
Out to sign off on deals, moral support. Scotty Sinclair and Snake Galitos. Five drooling
Şimdi durağa geldim. Otobüs bekliyorum. Konağa gideceğim. Orada Başak'la buluşacağız. Oradan sonra da Karşıyaka'ya gideceğiz. Yani tiyatronun olduğu yere. O zaman görüşürüz. Arkaya müzik koyarım. Bilmiyorum neye bastım. Daha ilerlemiyor.
Gıdığım var.
Bindik. Benim de var.
Senin benim kadar yok. Benim daha fazla.
Oyunumuzun başlamasına 5 dakika var.
Bitti şimdi. Çıkalım. Herkese tekrardan selam. Tiyatroya gittik ama yorumlamadığımızı fark ettim. O yüzden bu bölümde, yani videonun son kısmında kendi yorumlarımdan da bahsetmek istedim. Dinlemek istemeyenler videoyu bu kısımda kapatabilir. Öncelikle özetine bakalım oyunun. Gittiğimiz oyunun ismi İlerleme'ydi. Trajedi ve dram kategorisinde 80 dakikalık tek perdelik bir oyundu. Açıkçası Bir savaştan sonra mülteci olarak aslında tekrar kendi ülkelerine dönen anne ve babanın dramını anlatıyor. Çok fazla spoiler'a girmek istemiyorum ama aslında ölen çocuklarının yasını tutmaya çalışıyorlar kendi çabalarınca ve o sırada değişen komşuları olsun, değişen ülkenin ekonomik durumu olsun, ekonominin neye dayandığı olsun, kapitalizme vesairede atıfta bulunulmuştu. Bu şekilde ilerliyor oyun genel olarak. Kalkıp size direkt özetini okumak istemedim. Benim anladığım genel olarak buydu. Onun dışında yorum yapmam gerekirse oyunun ilk başında bir çatışma sahnesi vardı. Ben en önde oturduğum için silah sesi beni çok <laughs> korkuttu. Kulağım çınladı. İki el ateş edildi. O biraz beni çok ufak rahatsız etti. Onun dışında oyunun daha başında çok fazla küfür duydum. Tabii ki oyunun ilerleyişi bu şekilde. Oyunun <laughs> senaryosu bu. Ama bir tık bence rahatsız ediciydi. Çünkü oyun 16 yaş ve üzeri yazıyordu. Bence onu 18'e çekmeliler bu oyun için. Onun dışında oyuncular çok iyiydi. Bunu devlet tiyatrolarında görüyorum yani. Oyuncuların muazzamlığı beni büyülüyor. Çok güzel oynadılar. Çok dramdı. Arka sahnesi çoktu. Yani önde bir oyun dönerken arkada onu doldurmak için kullanılan karakterler vesaire de çok zorlu bir oyundu aslında. Çok aktif bir oyundu. Oyuncular gerçekten her an aktifti. O yüzden zor bir oyundu ve bence çok güzel başardılar bu işi. Oyuncuları buradan tebrik ediyorum. Başka bir yorumum yine senaryo ile ilgili. Bu benim anlamamazlığım olabilir. O yüzden eğer bu oyunu izlediyseniz ve bu kısmı anladıysanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben son anda kız kardeşe ne olduğunu tam anlayamadım. Spoiler'a girmeyeceğim. Sadece bu kadar diyorum. Sadece bir kısmı anlayamadım. Ben arkadaşımla gittim. Başak'la gittim. O da <laughs> anlayamadı. O hikayenin o kısmının arkası biraz boş kaldı gibi hissettim. Onun dışında diğer yorumlarımı yaptım zaten. Sahne çok güzeldi. Çok büyük değildi. Ferahtı. Fiyat da normal devlet tiyatrosu olduğu için gayet uygun geldi bana. Yani bu fiyata bir kahve parasından bile daha ucuza böyle bir 80 dakikalık gösteri izleyebildiğim için çok şanslıyım ve çok mutluyum. Fırsat buldukça böyle tiyatro gösterilerine gitmeye çalışıyorum. Bu da çok güzel bir deneyimdi bence. O zaman yorumumu da yaptığıma göre videoyu kapatabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.